Yani burada birbirimize diyelim ki canı gönülden, yürekten sarılmadan gitmeyelim. Ashab gibi olalım. Allah Resulü'nün dostları, arkadaşları gibi olalım. Kur'an-ı Azimuşşan'da bak Rabbimiz onları bize nasıl tarif ediyor. Muhammedur Resulullah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. O Resulullah'la beraber olanlar, Allah Resulü ile beraber yola çıkanlar, o kutlu yolda, kutsi yolda Peygamberimizin izlerini, adımlarını takip edenler, o ashab-ı kiram cemaati, onlar kafirlere karşı şiddetlidir, şedittir. Yahudi'ye karşı, Hristiyana karşı, Allah'a ortak koşan bir müşriğe karşı dik durur. Dik duruşunu, vakarlı duruşunu, onurlu duruşunu, iman-ı İslami duruşunu, diyelim heybetli duruşunu kafire sergiler. Ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında oldukça şefkatli ve merhametlidirler. Birbirleriyle hediyeleşirler, selamlaşırlar, kucaklaşırlar. Hallerini, hatırlarını sorarlar. Ensar-ı kiramdan bir tanesine, bir fakire bir koyun başı ikram edildi. İhtiyacı var. Pişirse yese kendi anca doyar. Çoluk çocuğuna yedirir. Hanımına dedi ki, dedi uygun görürsen biz sabredelim. O yanımızdaki komşumuza ikram edelim. Getirdiler o koyun başını, yan komşuya verdiler. O yan komşu da hanımına dedi ki, hanım bizim yan komşumuz var ya, bizim kadar fakir, belki bizden daha fakir. Uygun görürsen bu koyun başını yan komşumuza verelim. Arkadaşlar yedi ev döndü bir koyun başı. Tekrardan birinci eve geri döndü. Arkadaşlar onlar lokmalarını, son lokmalarını paylaşıyorlar. Sen bir selamı çok görüyorsan, bir kelamı çok görüyorsan, bir diyelim ki güler yüzü çok görüyorsan, müminin mümine gülmesi bile sadakadır diyor Peygamberimiz. Verecek ekmeğin yoksa, ikram edecek paran yoksa, arkadaşlar yani bir tebessümü de mi din kardeşine çok görüyorsun?